Yani ismimizi yazdırmıştık dokuzuncu sırada.
Tamam.
Evet. Evet. Ha, tamam, olur. Tamam. Tamam, tamam, bekle sen, tamam.
Hem çeşitlendirerek hem de potansiyelini, kapasitesini artırarak devam ettireceğimiz çiftçiye tarıma destek projemizi bugün itibariyle enginar fidanı dağıtarak başlatıyoruz. Aslında geçen yıl Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa düzenlediğimiz bir bamya etkinliğimiz olmuştu. Bamyayı kurutmuştuk. Hatta Büyükşehir Belediyesi onu Amerika'ya ihraç etti. Ne kadar büyük sonuçlar aldığını tam bilemiyorum ama en azından Gömeç bamyasının hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda duyurulmasına çok büyük katkı sunmuştu. Enginar da son birkaç yıldır Gömeç'te e, ekimi her yıl artarak devam eden, e, kısmen her geçen yıl daha da rentable olan, çiftçiye biraz daha fazla para kazandıran bir ürün olarak dikkat çekmeye başlamıştı. Bu yıl biz de düşündük, değerlendirdik arkadaşlarımızla beraber e, destek olabilmek adına bir elli bin adet e, enginar fidanını şey olarak bilemiyorum tabii, bilimsel olarak da ayrı bir Gömeç enginarı diye bir şey çıkar mı buradan bir coğrafi işaret zaman içerisinde bilemiyorum ama Gömeç'te güzel enginar yetiştiğini biliyoruz. Ee, Gömeç'te yetişmiş enginarlardan elde edilen tohumlarla e, biz fidancı arkadaşımızın ürettiği fidanları yine çiftçi arkadaşlarımızla dayanışma içerisinde elli bin kadar fidanı da biz dağıtalım, çiftçimize destek olalım dedik. Bu arada müracaatları alırken tabii önce bir Ç K S, çiftçi kayıt sistemi kaydı e, koşulu koymuştuk ama vatandaşlarımızdan biz de bahçemizde e, en azından kendi ihtiyacımızı karşılayacak kadar fidan dikmek istiyoruz diye bir talep gelince tabii ki onları kırmamız mümkün değil. E, daha organik, daha e, iyi şartlarda yetişmiş bir besin değeri de yüksek bir e, sebze enginar. E, o talepleri de bu projenin kapsamına aldık. E, bizden talep eden tüm vatandaşlarımıza istedikleri sayıda enginar fidanını buradan bizler vereceğiz. Zaman içerisinde ürün çeşitliliğini artırabileceğimiz ve Gömeç'in e, tarımsal anlamda da bir e, zenginliği içinde barındırdığı bir yer olduğunu hatırlatabileceğimiz, altını çizebileceğimiz ve e, geliri değeri yüksek, verimli ürünlerin yetişebileceğini anlatabileceğimiz projeleri yapacağız. Birkaç gün önce aromaterapik bitkilerle alakalı bir toplantı yaptık. on üç veya on dört Aralık tarihlerinde burada onunla alakalı bir sempozyum olacak ve onun beraberinde de burada yine aromaterapik bitkilerin yetiştirilmesiyle ilgili atölyeler kurulacak, eğitimler verilecek. Buralarda da e, özellikle ailelerin e, küçük ölçekli emek vererek önemli kazanımlar elde edebileceği projelerin altına imza atmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımız var, biz muhtarlarımıza da belli sayıda fazla fidan vereceğiz. Köylerde gene e, ve mahallelerde e, buraya katılamayıp da bu talebi olan yurttaşlarımıza, dostlarımıza o fidanları iletmeleri için onlardan da böyle bir yardım isteyeceğiz.
Başkanım.
yirmi, otuz, yirmi yedi tane var. Tamam. Ulubeyler nerede? Ulubeyler değil oğlum o.
İyi bir proje oldu. Güzel bir proje. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu enginarları ben muhtar olarak köylüye dağıtacağım.
Köye dağıtacaksın. Birer fidan dağıtacaksın.
Evet.
Amaç ne peki? Bunu dağıttığın zaman tarlalarına ektiklerinde bol bol bereketi olacak mı sence?
Tabii.